Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir zeytinyağlı kereviz tarifim var. Portakallı, ayvalı, patatesli, havuçlu. İnanın bayılacaksınız. Kereviz sevmeyenler bile tadına baktığında onun kereviz olduğunu anlamayacaklar. Size öyle söyleyeyim. E, muhakkak deneyin derim. Bu arada eğer tariflerimi yaparsanız bana Instagram adresimden de e, yaptıklarınızın fotoğrafını yollayın ki onları da sizden gelenler olarak yayınlıyorum. Hadi şimdi başlayalım.
Oldukça basit bir zeytinyağlı yapacağız. Ne yapacağız? Portakallı, e, kerevizli, patatesli, havuçlu muhteşem bir zeytinyağlı yapacağız arkadaşlar. İlk iş olarak şöyle bir tane kaba yarısına kadar normal e, çeşme suyu doldurdum. Şimdi bunun içine arkadaşlar şöyle bir limonun yarısını sıkacağım arkadaşlar. Şimdi burada patates, e, ayva ve kereviz kullanacağım için bunların hepsi aşırı derecede kararmaya meyilli sebzeler. Şimdi şu yarım limonun hepsini buna sıkıyorum arkadaşlar. Evet, limonun hepsini sıktım. Şimdi şu suyumu yana alıyorum. Ve arkadaşlar burada iki tane küçük boy patatesim var. Bunları küp küp doğruyorum şimdi. E, küplerim çok da küçük olmayacaklar. Yani şunu şöyle üçe bölsem, bunu da dörde bölerim. Hani şu şekilde boyuttalar arkadaşlar. Bu şekilde kesip kesip hepsini şu limonlu suyun içine atıyorum. Ardından burada bir tane de ayvam var. Dışını soydum arkadaşlar. Şimdiden kararmaya başladı bile. Ee, şimdi bunu da bir doğrayacağım hemen. Ayvaların içlerini temizledikten sonra ayvalarımı da arkadaşlar şu her bir parçayı şöyle ikiye bölüp yine aynı patatesler gibi aynı büyüklükte şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bunları da yine limonlu suyuma koyuyorum. Ve son olarak arkadaşlar gelelim kerevize. Ben şu kerevizi arkadaşlar olabildiğince büyük bir boy seçtim. Kaç gram seçmişim? E, yapraklarıyla beraber yaklaşık bir kilo var arkadaşlar. Şu yapraklarıyla beraber. Ama şurası taş çatlasın işte. Kaç gramdır bilemiyorum ama şimdi zaten soyacağız. İlk önce şu yapraklarını bir şuradan bir ayıracağım. Bununla herhangi bir işim yok. Ee, şuralarını da aslında e, ufak ufak kesip içine atabilirsiniz ama ben hoşlanmıyorum. Yani bir ayrı bir aroma veriyor açıkçası. Ama ben pek o şekilde sevmiyorum. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde kestim. Bunu ister böyle soyun, o biraz zor olur. Ben o şekilde yapmıyorum. E, patates soyar gibi değil de daha kalın kalın şu yanlardan şöyle göstereyim size.
Şu şekilde şu şekilde bunu soyacağız, soyacağız, keseceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hatta buraları da biraz alacağız. Kerevizimi gördüğünüz gibi soydum. Elinde bu kadar bir kerevizim var şu anda. Bunu da aynı küp küp bunlar gibi doğrayacağım. Biraz serttir. O yüzden büyük bir bıçak kullanın. Kolay bir doğraması olmayacak. Biraz güç isteyebilir. Ama şu şekilde şu şekilde bir keseceğim. Daha sonrasında da aynı patatesler gibi böleceğim. Evet, gördüğünüz gibi bütün limonlu suda bekleyeceklerimi koydum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane e, yine kabuklarını soyduğum havucum var. Bunları yalnız biraz daha farklı doğrayacağız. Şimdi şu başlarını alayım, onu göstereceğim size. Şimdi bunları ilk önce şöyle yarıya bir kesmem gerekiyor. Havuçlarımı yarıya kestikten sonra şöyle ince ince şu şekilde parçalara ayırıyorum. Bunu da yarıya kesiyorum. Ve arkadaşlar şu uzunlukta bunları şöyle doğruyorum. Yani şu şekildeler. Bu havuçlarımı bu şekilde doğrayacağım. Ve ardından şöyle orta boy bir soğanı alıyorum arkadaşlar. Ve ilk önce yarıya kesiyorum. Ardından da şöyle bir yarıya daha kesiyorum. Yani yarım jülyen yapacağım. Sonra yarım piyazlık şu şekilde bunları da doğruyorum. Ardından arkadaşlar artık zeytinyağımın yapımına geçebilirim. Şimdi zeytinyağlı dediğimiz için zeytinyağını birazcık bol tutacağız. Yani şöyle yaklaşık bir beş yemek kaşığı kadar zeytinyağını koydum arkadaşlar. Altına bir yakıyorum. Ardından şu jül, yarım jülyen doğradığım soğanları hemen atıyorum tavanın içine. Hemen şöyle bir karıştıralım. Şimdi soğanlarım burada e, bu şekilde birazcık ölürken altını hafiften kıstım. Ben şöyle iki tane portakalım var. Bunların suyunu sıkacağım arkadaşlar. Ardından soğanlarım birazcık yumuşadı ama ben soğanlarımın pembeleşmesini istemiyorum. Tam bu evrede arkadaşlar şu e, havuçlarımı ekliyorum. Bunlar da biraz kavrulsun.
Ardından arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi iki portakalı sıktım. Şimdi bunun mililitresine de bir bakalım sizinle beraber. Hani aynısı olsun, kaç mililitre kullandın derseniz ona bir bakalım. Şöyle bakalım, yaklaşık yüz elli mililitre kadar arkadaşlar portakal suyu sıkmışım. Bunu en son kullanacağız zaten. Şimdi arkadaşlar şu limona bastıklarım vardı ya, onları sadece süzeceğim. Sudan geçirmeyeceğim. Yani üstlerindeki o limon aroması kalacak. Sadece süzeceğim. Daha sonra bunu ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi sadece süzdüm. E, limonu falan hala içinde. Şimdi bunları da ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir bunları da çevireceğim. Şimdi arkadaşlar bu evredeyken bildiğiniz üzere zeytinyağlılar zaten e, şekersiz olmaz. üç tane küp şekeri içine atıyorum arkadaşlar. Ardından da şöyle çok dolu dolu değil ama iki çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve biraz karıştırıyorum. Birazcık yağ da çevirdim arkadaşlar. Bu kadarı yeterli. Şimdi şu yüz elli mililitre kadar olan e, portakal suyumu şöyle bir güzel ilave ediyorum. Altını iyice kıstım. Şöyle. Altı en kısıkta. Ara ara bunu çevireceğim. Suyu bitti gibi olduysa da su ilavesi yapacağım. Ama hep azar azar yapacağım. Çok sulu sulu bir zeytinyağlı istemiyorum. Ama sürekli gözünüz üstünde olsun. Bu şekilde pişmeye bırakacağım. Ee, ne kadar sürede piştiğini ben size söyleyeceğim. Ve arkadaşlar tam kırk dakikada misler gibi pişti. Ama şunu söyleyeyim. Ee, bana birazcık su oranı az geldi pişerken hepsi pişsin diye. O yüzden ben bir su bardağı daha içme suyu ekledim pişmeye başlamadan önce. Ee, o şekilde kırk dakika orta ateşte pişti. Kontrol ettim. Tam böyle e, nasıl diyeyim, böyle kendini salmış halde değil. E, ama yediğiniz zaman hani böyle yaptığınızda iyice içine geçmiyor ama yediğiniz zaman da pişmiş gibi. Şimdi bu tenceremin içinde birazcık soğusun. E, ondan sonra ben bunu servis kabına alacağım. Ardından birazcık soğudu, şu şekilde elleyebiliyorum. Ee, ve burada da üzeri için e, dereotlarını ince ince doğradım arkadaşlar. Bir tane e, şöyle bir kaba, birini de bir başka bir kaba koyacağım. Ee, başka bir gün misafirim gelecek çünkü ona küçüğü şöyle çıkarmak istiyorum. O yüzden ayrı ayrı tabaklara, hatta ilk ondan başlayayım.
Servis ediyorum. Daha sonra şu dibinde kalan mükemmel portakal sulu suyu da şöyle ilave ediyorum üstten. Ardından şu dereotlarını üzerine bolca her yerine. Ardından ve gördüğünüz gibi muhteşemler. E, yılbaşına, gezmelere, işte günlere, her şeye çok yakışacak bir zeytinyağlı tarifi ya da yemeklere muhakkak deneyin. Ben çok <laughs> seviyorum. Hani kereviz sevmeyenler bu portakallı halini yediklerinde fikir değiştirebiliyorlar yani. O kadar diyeyim size. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve abone olduktan sonra yanındaki küçük zil işaretine basmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.